Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yeni paylaşımlar geldi. Neslihan Atagül Kadir Doğulu çifti 2016 yılında dünya evine girmişti. Mutluluk bir evlilik sürdüren ünlü çiftten yeni görüntüler sosyal medyanı salladı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.